Arkadaşlar merhaba, Türkçeden İngilizceye çeviri serimize devam ediyoruz. Ve e, bir İngiliz'in gözünden Amerika'daki dükkanlarla ilgili bir değerlendirme içeren kısa bir metni birlikte Türkçeden İngilizceye çevireceğiz. İlk cümlemi okuyarak ayırıyorum metinden. A B D'de müşteri gerçekten önemli. Biraz metinleri e, yani çok ağır tutmamam yolunda talepler geldiği için e, orta karar metinlerle ilerliyorum arkadaşlar. Daha doğrusu e, yani temel seviyenin biraz üstü niteliğinde metinlerle bir süre devam etmeyi düşünüyorum. A B D'de müşteri gerçekten önemli. Tabii şimdi nerede önemli müşteri? A B D'de bunu başa almakta fayda var. O yüzden in the U S diyorum. Birleşik Devletler'de. Tabii yer zarfını başta kullandığım için virgülümü atıyorum. Müşteri, the customer. Evet, küçük harfe geçmeyi de unuttuk. Devam edelim. The customer. Customer müşteri. Is really important. Is really important. İlk cümlemizi çevirdik. In the U S, the customer is really important. Devam ediyorum arkadaşlar. Ee, bir mağazaya girdiğinizde personel sizi gülümsemeyle karşılar ve nasılsınız diye sorar. Evet, ayırıyorum metinden bunu da. Yukarı alalım biraz da. Şimdi tabii bir mağazaya girdiğinizde nedir? Bir zaman zarfıdır. Ee, ben bunu in'de, ın'da yani when bağlacıyla temel cümleye bağlayan bir e, zaman cümleciği olarak kuracağım. Ve dolayısıyla şunu söyleyeceğim. When you, you walk into, walk into a store, bir mağazaya girdiğinizde. Şimdi when'li while'lı cümlelerde arkadaşlar e, dediğim gibi bunlar zaman cümleciğini yani temel cümlenin zaman zarfını oluştururlar. Ve dolayısıyla e, ayrı bir cümleciktirler. Bakın öznesi ve fiili olan her şeye biz cümle diyoruz. Ama bağlaçla temel cümleye bağladığınızda bu artık bir cümleciktir. Bağlaçla temel cümleye bağladık. E, temel cümleden ayırırken eğer biz bu cümlecikleri başta kullanırsak virgülle temel cümleden ayırmamız lazım. When you walk into a store, bir mağazaya, dükkana girdiğinizde personel sizi gülümsemeyle karşılar. Personel, the staff, belirli bir personel çünkü o dükkanın personeli. The staff selamlamak İngilizce'de greet. Greet you, sizi selamlar. Peki nasıl selamlıyor? With a smile, with a smile. Gülümsemeyle selamlar. Karşılar yani. Greet karşılamak, selamlamak demek. Ve nasılsınız diye sorar. Tabii bunu da and diyorum. Ask ve sorar. Ee, nasılsınız diye sorar. Bunu arkadaşlar tabii ağızdan çıkan bir ifadenin aktarımı olduğu için ne yapmam gerekiyor benim? Ee, tırnak içerisinde yazmam lazım. How are you?
How are you? Nasılsınız diye sorar. Ee, bunu söyledikten sonra tabii tırnağımı kapatıp noktamı da koyuyorum ve bu cümleyi de çevrilenler dizisinde sepetime ekliyorum. Devam ediyorum. Müşteri de her zaman haklıdır. Evet, alıyorum şimdi aşağıya. Müşteri her zaman haklıdır'ı nasıl söyleyeceğiz acaba? Tabii burada bir de vurgusu da var. Dahi vurgusu da var. O da önemli bir yapı. The customer, müşteri. The customer. Ne demiştik? Ee, sıklık zarfları. Sıklık zarfları eğer cümle fiil cümlesi ise fiilden sonra, isim cümlesi ise isimden önce gelir. Haklıdır derken bu cümlede benim bir fiilim yok. Bu bir isim cümlesi olacak. O yüzden am is are'la yapıyorum cümleyi geniş zamanda. Geçmiş zaman olsaydı was were olacaktı. The customer is dedim ve şimdi sıklık zarfımı kullanacağım. Always, always haklı olmak ne demektir? Sıfat right. Müşteri de her zaman haklıdır diyorum ve D'yi vermek için cümle sonunda dahi anlamını sonuna bir to ekliyorum. Cümlemizi renklendiriyoruz. Bir şeyle ilgili bir sorun varsa onu geri alırsın ve sorunu çabucak çözerler. Sorunun varsa. Ee, yani bir sorun e, çıktıysa nedir mesela? Düzeltilmiş bir şekilde sana iadesini sağlıyorlar. Şimdi burada if clause olacak arkadaşlar. Eğer, eğer bir şeyle ilgili bir sorunun varsayı biz İngilizce'de neyle e, ifade ediyoruz? Eğerle ifade ediyoruz. If you, eğer senin bir sorunun varsa, have a problem, have a problem. If you have a problem, problemi söyledik. Ha, bir şeyle ilgili nasıl söyleyeceğim? With something. Bir şeyle problem olmada with'le söyleniyor İngilizce'de. With something. Bir şeyle ilgili bir problemin varsa, hani hakkını geri alırsın anlamında. E, you take şöyle, e, ha pardon arkadaşlar, burada söylemek istediği e, şöyle olacak. Alırsın değil. Yani take fiili e, ben e, şöyle bir metinden e, yazarken gözüme tak takılmamış burası. Bakayım onu geri götürürsün olacak bu. Şöyle söyleyeyim, geri götürürsün. Arı, alırsın değil. Deminden beri batıyor bana o çünkü o ifade orada. Evet. Bir şeyle ilgili bir sorun varsa onu geri götürürsün ve sorunu çabucak çözerler. If you have a problem with something, something, e, you geri götürmek. Şimdi İngilizce'de arkadaşlar e, götürmek anlamında take fiilini kullanıyoruz. You take it back. Tabi geri derken de back diyorum. You take it back ve diyeceğiz sorunu çabucak çözerler. Tabi sorunu çabuk çözerler derken İngilizce'de benim özne olarak da neye ihtiyacım olacak? They'e, o işle ilgili olan insanlar anlamında İngilizce'de daima they kullanıyoruz.
And diyorum. And ve e, onlar, they. Sorun çözmek. Evet, solve fiilini kullanacağız. Problem çözmekte de solve kullanıyoruz. Matematikte de öyle. E, they, evet, solve the problem quickly. Sorunu çabucak çözerler. Çabucak, quickly. Bu zarftır tabii. Nasıl çözerler? Quickly, çabucak çözerler. Ee, bir tarz zarfı bu da. Peki. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Şikayet etmenize gerek yok. Mak e, diyor. Kesmiş cümleyi burada. Evet, biraz yalın olsun istedik çünkü sizden talepler öyle geldi. Şimdi gerek yok. Biz need to fiiliyle ifade ediyoruz İngilizce'de. E, don't need to, needn't ya da o şekilde. You don't e, diyorum. Evet, you don't need to, you don't need to, senin gerek yok, ihtiyacın yok yani. E, complain, evet, complain şikayet etmek demek, complain. You don't need to complain, şikayet etmene gerek yok. Evet, bunu da yazdık. Şöyle yukarı alalım. You don't need to complain. Makbuza sahip olmanıza bile gerek yok. Yani makbuz dediği nedir? Fişinizin olmasına da gerek yok. <laughs> Tabii burada bir <clears throat> bile ifademiz var. İngilizce'de bileyi even'la veriyoruz. O zaman ne diyeceğim? You don't. Şimdi tabii e, even'ı vurgulamak için ona bile gerek yok derken arkadaşlar gene vurgulamak istediğim şeylere yaptığım gibi fiilin önüne getireceğim. Even need to. Need to yani senin bile gerek yok. Ne yapmana gerek yok? Have the, have the diyorum. Receipt. Fatura, fiş anlamında kullanılan kelime İngilizce'de receipt'tir. Receipt. Evet. Bunu da yazdık. Gerçek Amerikan kahve dükkanlarını seviyorum diyor. Peki. Onu da ifade edelim. E, tabii gerçek olunca real olacak. I love, I love, seviyorum yani çok seviyorum anlamında. Çok seviyorum demek için love'ı direkt İngilizce'de kullanabiliyoruz. I love real, I love real, evet. E, ne diyeceğim? American Coffee Shops. Gerçek Amerikan kahve dükkanlarını seviyorum.
Bunu da aldık, sepete ekledik. Devam ediyoruz. Costa ve Starbucks gibi zincirler değil, garsonlarınızın masanıza gelip size tatlım ya da e, işte canım dediği eski moda yerler. Şöyle bunu ayıralım ve e, kendimize yer açmak açısından şunu da ikinci sayfaya alayım şöyle. Tamam. Kadrajını da içine alalım. Evet. Costa ve Starbucks gibi zincirler değil. Yani onları sevmiyorum. Garsonların masanıza gelip size tatlım dediği eski moda e, yerleri seviyorum diyor. E, yerler dediği işte yukarıda demişti. Ben e, gerçek e, Amerikan kahve dükkanlarını seviyorum. Bu dükkanlar garsonların masanıza gelip size tatlım dediği eski moda yerler. Peki <clears throat> yani gerçek kahveyi kahveyi gerçek kahvecide içmeyi seviyor. Peki o zaman ne diyeceğim? Önce şunu söyleyeyim. Costa ve Starbucks gibi zincirler değil. O zaman değil. Bunu not ifadesiyle veriyoruz İngilizce'de. Not chains, hani kahve dükkanları zinciri, chain zincir demek. E, gibi de İngilizce'de like ile veriyoruz. Like Costa and and Starbucks. Bunları değil diyor. Bunları da değil, bunları değil ama şunları derken bir virgül atacağım ve but'la, but'la bunları değil ama neyleri? Ee, şöyle e, garsonların masanıza gelip size tatlım dediği eski moda yerler. E, bunu da şöyle verebilirim. Ee, nasıl vereyim? Şöyle vereyim. Evet. Old fashioned places. Şimdi those ifadesine de ihtiyacım var burada. Hani şu eski moda yerler. Hani şöyle şöyle olan şu eski moda yerler var ya, onlar anlamında those, şunlar anlamında those'u koyduktan sonra diyorum ki those old fashioned, old fashioned eski tarz yerler. Old fashioned places yerler dedim. Şimdi bu yerleri tanımlayacağım. Hani garsonların masanıza gelip size tatlım dediği yerler anlamında. Yer tanımladığım için arkadaşlar e, sıfat cümlesini biliyorsunuz, sıfat cümlelerini başlatırken biz ya that kullanıyoruz ya da yani nerede that kullanıyoruz, nerede kullanmıyoruz. Hani bunu merak ediyorsunuz. Relative clause. İngilizce dersler mesela kanalın videosunda relative clause İngilizce dersler oynatma listesinde relative clause'a bakabilirsiniz. But, e, yer tanımlarken arkadaşlar bağlaç olarak kullandığım sıfat cümlesini bağlamak için kullandığım kelime yer için where. Where, where.
Ee, evet. The waitresses, the, wait, the waiters diyelim. Yani waiter garson demektir. Waitress olursa kadın garson demektir. Amerika'da genellikle bu tarz yerlerde işte kadın garsonlar çalıştığı için hadi biz e, kadın garson diyelim. The waitresses, kadın garsonların, erkek pek de tatlım diye hitap etmez zaten. Where the waiter ya da edebilir, tercih meselesi. E, the waitresses come to your table, come to your table e, ve ve masanıza gelirler and and. Şimdi tabi burada size şöyle diyorlar anlamında ne olacak? E, size böyle hitap etmek, call, söylemek, hitap etmek, adlandırmak, çağırmak. Call, tabi bu da ağızdan çıkan ifade olduğu için buna da bir tırnak açıyorum. Honey, tatlım ya da şekerim e, işte dediği yerler. Evet. Peki bunu da arkadaşlar bu şekilde çevirmiş olduk. İşaretliyorum, e, renklendiriyorum. Kahveye bir dolar ödüyorsunuz ve istediğiniz kadar içebilirsiniz diyor. Burayı da çevirelim. E, kahveye bir dolar ödüyorsunuz. Ödeme yapmak, ödemek, pay ile söylüyoruz bunu İngilizce'de. You pay, you pay a dollar, you pay a dollar. Tabi bir şey için ödeme yapmak İngilizce'de böyle geçer. Pay for'dur bu. For'la beraber kullanıyoruz. You pay a dollar for coffee. Kahveye bir dolar ödüyorsunuz. Ödüyorsunuz. Virgüle gerek yok. And koyacağım. Ee, ve ne oluyor? İşte e, istediğiniz kadar içebilirsiniz. And you can drink, and you can drink, and you can drink. Siz içebilirsiniz. Şimdi öznemi kullandım, fiilimi kullandım. Drink. Peki ne kadar içebiliyorsunuz? İstediğiniz kadar. Kadar çok anlamında İngilizce'de kullandığımız ifade as much as, as much as. Tabi burada yani as as denklik kalıbıdır. Ee, yani çokta neyi kastediyorsunuz? Çokluğunu kastettiğiniz şey countable mı, uncountable mı? Sayılabiliyor mu, sayılamıyor mu? Kahve sayılamayan bir şey olduğu için many değil de burada neyi tercih ediyoruz? Much'ı. As much as diyorum. You like. İstediğin kadarı, bu canın ne kadar isterse you like, sevdiğin istediğin kadar anlamında like'ı kullanıyorum burada da. Evet, bunu da renklendiriyorum. Şöyle bunu da alalım aşağıya. Dilediğiniz kadar da kalabilirsiniz diyor. Evet, bak bir kadar daha var burada. Bu da güzel oldu. Ee, you can, you can, can da dilediğiniz kadar da kalabilirsiniz. Şu da'yı da also ile vereceğim. You can also, gene fiilden önce kullanacağım bunu. Vurgu ifadesi olduğu için. You can also, also.
Kalabilirsin. Stay kalmak fiildir. Stay. Şimdi de dilediğin kadar kalabilirsin. Tabii bunu İngilizce'de bir sıfatla ifade edeceğim. Dilediğin kadar uzun kalabilirsin. You can uh, also stay as, bu sefer e, kadar çok değil, kadar uzun. As long as you, evet, ve gene ne kullanacağım arkadaşlar? Like. Arzu ettiğin kadar. As long as you like diyorum. Bütün gün orada oturup bir fincan kahve fiyatına kitap okuyabilirsiniz. Burada da arkadaşlar e, ne diyeceğim? Bütün gün orada oturup. Tabii oturup şöyle yapabilirsiniz. Biz Türkçe'de böyle ifade ediyoruz. Yani bir cümleden ikinci cümleye geç, geçebiliyoruz bu şekilde bir bağlaca, bağlaca ihtiyaç olmadan. Ama İngilizce'de bir ve bağlacı kullanacağım. You can, you can sit there, orada oturabilirsiniz. There orada anlamında kullandığımız çok fonksiyonel bir kelime. Bütün gün, bu da all'la ifade edilir arkadaşlar. All day bütün gün, all month bütün ay gibi mesela. All day and bütün gün orada oturabilirsin. And bilirsiniz tabii o anlamda. And uh, read a book ve kitap okuyabilirsiniz. Read a book, kitap okuyabilirsiniz. Burada şöyle bir ifademiz var. Bir fincan kahve fiyatına. Şimdi e, bunu da İngilizce'de İngilizce'de for'la ifade. Hani fiyatla ilgili pay for söyledik ya onu arkadaşlar. E, read a book for the fiyat nedir peki İngilizce'de? Price. For the price, for the price e, of in un vereceğim burada. Yani kahvenin fiyatına, for the price of a cup of coffee. A cup of coffee diyorum. Tamam. Bunu da renklendirdim. Tabi burada E'yi unuttuğum için de hata verdi. Tamam. Peki bir cümle daha çevireyim arkadaşlar buradan. Daha önceki videolarımda da söyledim. Ben bolca cümle alıyorum ama videonun süresi kadar çeviriyorum. Burada yemek yemek Birleşik Krallık'taki kadar pahalı değil. Bu yüzden oldukça fazla dışarı çıkıyoruz. Şimdi e, ne demiştim ben çeviriye başlarken? Bir İngilizle bir İngiliz'in gözünden hani İngiltere ile Amerika'daki dükkanlar karşılaştırılıyor. O yüzden e, bu, burada yemek yemek Birleşik Krallık'taki kadar pahalı değil dedi.
Ee, şimdi ne diyeceğim? Yemek yemek pahalı değil. Pahalı olmayan yemek yemek. O yüzden öznem benim e, yemek yemek olacak. Burada yemek yemek. Tabii yemek yemekten kasıt da dışarıda yemek yemek. Yani evde pişirmek değil. O yüzden öznem o olduğu için eating out here, burada dışarıda yemek yemek ya da burada yemek yemek e, Birleşik Krallık'taki kadar pahalı değil. Bakın üçüncü as as yapımız gelecek şimdi. Isn't değil, isn't değil. Ha, as as neydi? Denklik kalıbı, arasına uygun olan sıfatı kullanacağız. As expensive, as expensive as, evet. Eating out here isn't as expensive as diyorum. Neredeki kadar? In the U K. In the U K. U S Birleşik Devletler. Amerika, U K Birleşik Krallık, United Kingdom yani İngiltere. Değil. Bu yüzden. Ha, çok güzel. Şimdi bu yüzden demek İngilizce ne demek? Dolayısıyla bu yüzden so, so, so. Evet. Ee, ne, dem ne demişti peki? So'yu da düzeltelim şurada. So, oldukça fazla dışarı çıkıyoruz. Ve diyeceğim ki so we go out. Biz dışarıya çıkıyoruz. We go out. Biz dışarıya çıkıyoruz. Oldukça, ha, oldukça anlamında kullandığımız, sıkça kullandığımız ifade de İngilizce'de quite, quite a lot diyorum. Oldukça sık dışarıya çıkıyoruz dedim. Evet, kısacık bir cümle daha varmış. Bu da benim size ikramım olsun arkadaşlar. Madem e, güzel böyle ağırlanılan insanların dükkanlardan bahsediliyor. Bir hoşlukla karşı karşıyayız bu metinde. E, bir cümlede ben sizin için çevireyim. Burada insanlar çok cana yakın. Cana yakın anlamında kullandığımız çok güzel bir ifade var İngilizce'de. Friendly, friendly people. Ha şöyle, insanlar burada da çok cana yakın. Yani demek ki İngiltere'de de cana yakınmış. O vurguyu da vereceğiz. Ve dolayısıyla şöyle söyleyeceğiz o zaman. People, people, insanlar diyorum. Are very friendly, are very friendly, friendly çok cana yakın, very friendly, friendly. Burada here dedim ve sonuna da neyi koyacağım? To'yu koyacağım. Neydi? Dahi anlamında İngilizce'de kullandığımız ifade. İnsanlar burada da çok cana yakınlar. Ve bunu da renklendirdim. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşçakalın arkadaşlar.